Mars. Onun enerjisi sert. Oraya yerleşirsek kavga ederiz. Evet, Merkür. Aslında tam bana göre zeka gezegeni. Ah, ama bize aşk tazeleyecek bir yer lazım. Venüs'ü seçiyorum. Aşkın, ilhamın, sanatın gezegeni. Kendimi korumaya aldım mı aldım. Taci'yi korumaya aldım mı aldım. Hazır ol kocacığım. Yarın sabah Venüs'e taşınıyoruz. Ah, acaba neresine şato yapsam? Periler aşkına. Bu Dudu ne yapıyordu öyle? Elini kolunu sallayıp bir yerleri işaretliyor. Salak! Sen elimi kolumu oynatırken İstanbul'a baktığımı san. Sen o yola çıkarken ben dönüyordum. Yarın sana hayatının kazığını atacağım, haberin yok. Sonra istersen hala akıllı geçin. Hadi Taci, hazır mısın? Hadi gidiyoruz. Biz kocamla buralardan gidiyoruz. Ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Artık ben senim.
Ben de Taci'yim.
Her zaman durumundan şikayet etmeyi unutma. Ve her kuyruğun sıkıştığında da Perihan'ı çağır.
Rolümü ezbere biliyorum. Ne de olsa onun kopyasıyım.
Ben de aynı senin gibi ortalık karıştıran sihirler yapacağım. Hep hedef şaşırt. Seni ben sansınlar. Böylece beni rahat bırakırlar. Gönül rahatlığıyla git Dudu. Venüs'te mutluluklar. İnsansız, kadınsız çok mutlu olacağız eminim. <laughs> Şatoma iyi bakın. Sihirli hayatlar. Size de.
Size de.
Ay işte yeni şatomuza geldik. Hadi bakalım şimdi Taci'yi uyandıralım ve yeni hayatımıza, ikinci baharımıza başlayalım.
Günaydın demiş bulundum ama gece mi hala?
Bil bakalım burası neresi?
Bilemedim ben. Sen söyle, burası neresi?
Venüs.
Ne? Peki bu şato da neyin nesi burada?
Taci, burası bizim aşk yuvamız.
Anlamadım.
Artık burada yaşayacağız.
Asla, hayır asla. Aklını mı kaçırdın kadın? Beni değil insan, prens yapsan, Sultan Süleyman yapsan istemem.
O zaman buraya adapte olana kadar köpek olarak kal ve bunun geriye dönüşü yok.
Perihan ve Periliçe'nin seni yakalaması an meselesi. Hayır, bunu yaptığınla kalmayacaksın Dudu. Belki de ceza olarak seni tek başına Venüs'te bırakacaklar. Yardan olmayayım derken beni senden edeceksin. Lütfen dikkatli ol.
Hiç merak etme, öyle bir şey olmayacak canım. Çünkü öyle bir sihir yaptım ki hiç kimse gerçeği anlayamaz.
Ha?
İkimizin birer kopyasını yaptım ve onları şatoda bıraktım. Tıpkı bizim gibi davranacaklar. Ama merak etme, çocuklarımızı ve torunlarımızı görmeye gene biz gideceğiz.
Kadın kafayı mı yedin? Allah'ın uzayında kime el sallıyorsun öyle?
Jüpiter'e.
Ahbabım mı olur?
Hayır, ahbabım olmaz. Ama Venüs'le birleştiklerinde, kavuştuklarında ne olur biliyor musun? Sevdiğinle ilgili bütün dileklerin gerçekleşir. Ve Jüpiter bu konuma ancak 12 senede bir gelir. El sallıyorum ve onun sayesinde bak buraya taşındık.
Ay sen bunu mu diledin Jüpiter'den? Taci'yi güzelim dünyamızdan alıp Venüs'e taşınayım mı dedin?
Tabii ki öyle bir şey demedim ama bizi öyle bir yerde birleştir ki bir daha hiç ayrılmayalım dedim. Jüpiter kütlesi kadar büyük ve hürmet ettiğim bir gezegen.
Ah o da bu isteklerimi, bu dileğimi duydu ve gerçekleştirdi.
Puh ona yazıklar olsun.
Sus! Sakın böyle konuşma. Seni çarpar. Evrende söylediğin her şey sana geri gelir. Keşke sen de güzel bir şeyler dileseydin. Gerçekleşirdi o zaman.
E başından söyleseydin ya bunu bana.
<laughs> Ne yapalım? Ben senden önce davrandım.
O senin her zamanki bencilliğin. Yahu götür beni buradan. Venüs'ün senin olsun. Ben dünyayı, İstanbul'umu, evimi istiyorum.
Taci, bu şansını iyi kullanmalısın. Ben seni insana çevireceğim ama bir tek şartla. Burada yaşayacağız.
Oldu o zaman. Başka bir arzunuz? Hayır efendim. İstersen beni bir mikroorganizmaya çevir. Ben dünyama dönmek istiyorum, tamam mı?
<laughs> Tamam, sen isteğinle kal o zaman. O zaman burada köpek olarak yaşarsın. Çünkü sana söylüyorum, ben buradan gitmeyeceğim ve burada yaşayacağız.
Perihan! Betüş! Periliçe!
Ay Perihan, Periliçe, bana yardım edin.
İmdat!
Onlar seni duyamazlar, istediğin kadar bağır. Öyle sihirler yaptım ki. Hem bak, dünya ne kadar uzakta.
Ah, çok uzakta.
Burada benimle yaşamayı kabul edersen seninle nikah tazeleyeceğim. Ve bütün kainatı düğün törenimize davet edeceğim.
Şimdi ayvayı yedik.
Ah, ah koptu ayaklarım. Oh, yüzyıllardır aynı işi yap dur bakalım Perihan. Olsun ama işimi çok seviyorum. Oh!
Perihan, şatoda mısın?
Periliçem, sihirli günler. Evet, gökyüzünden yeni indim. Buyurun efendim.
Yarın sabah Ali ile toplantımız var, onu hatırlatmak istedim.
Hiç unutur muyum efendim, aklımda.
Venüs'te buluşalım mı?
Venüs çok iyi olur.
Tamam, yarın buranın saatiyle 10'da Venüs'te buluşuyoruz.
Tamam efendim. Sihirli günler.
Sana da Perihan Peri.
Hayret, her şey normal. Ah garibim. Canım benim. Biz yeryüzündeki perilerle uğraşıyoruz. O ailesinden uzak, tek başına bütün evreni takip ediyor. Ah Ali'ciğim, ah canım.
Anne! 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 Baba!
Ah, biri anne baba mı diyor?
Evet, Betüş'ün sesi bu. Bize sesleniyor.
Aa, nerede acaba? Burada mısın?
Buradayım, şatoda, terastayım. Müsaitseniz gelebilir miyim?
Ay niye müsait olmayalım canım? Gel tabii, senin evin. Niye soruyorsun? Her zaman başımızın üstünde yerin var. Nasılım ama? Aynı Dudu.
Ben de Taci. Memnun oldum.
Ah, anneciğim, babacığım, sabahın çok erken saati diye odanıza girip rahatsız etmek istemedim sizi.
<laughs> Odamıza girsen ne olacak ki?
Tabii ya, ben köpekken bir mahremimiz olabilir mi?
Aa, sizi çok mutlu gördüm bu sabah.
Hay Allah.
Eyvah, şüphelendi. Ah, bizden geçmiş artık. Ben gelmişim 1000 yaşına, baban gelmiş 90 küsur yaşına. Ne olacak artık, kalmış mı öyle öpüş kokuş, mıç mıç mıç? Ha salak! Salak salak, kopyama bakın salak. Ben binlerce yaşına gelsem de kadınım. Aşk kadınıyım ben, aşk isterim, aşk.
E o zaman bir Taci'yi gömer, bir Taci'yi alırsın. Sana sonsuza kadar kaç fani dayanır? Hadi ne olur götür beni buradan.
Ay kapa çeneni Taci. Bakalım kopyalarımız aslını aratıyor mu?
Madem böyle düşünüyorsun anne, belki de babamı eski haline çevirirsin ha?
Dur dur, o kadar da değil. Elden ayaktan düşmedi ya bu adam.
Yuh, o zaman mı insan olacağım ben? Vallahi Taci aynı ben, lafı ağzımdan aldı, helal doğrusu.
Ha, benim başarım. Ha biz, ha onlar. O kadar sahici kopyalar yaratıyorum ben. Söyle bakalım, sen niye böyle Kargıdağ kahvaltısını etmeden geldin?
Bugün Ceren'le Çilek'in karne günü. Onların karnelerini kutlayacağız akşam. Sizi davet etmeye geldim.
Aa!
Aa, aa.
Aa! Tüyo ver bize. Ne hediye alalım? Aa, karneleri nasıl gelecek acaba?
Benim emekli maaşımı da çek, ben de hediye almak istiyorum.
Canım babam, sen bizim bir tanemizsin. Ama hediyeye falan gerek yok. Bir kere karneleri çok iyi. Ceren'in de Çilek'in de. Aa, ayrıca Toprak da bizde olacak. Onun da karnesi çok güzelmiş. Ama ne olur hediye falan almayın. Kendiniz gelin yeter.
Olmaz efendim, olmaz. Dünyada eli boş gelmem.
Ben sihirli küremden bakarım, ne istediklerini anlarım. Kaçta gelelim?
8'de bizde olun.
Tamam, 8'de oradayız.
Tamam, 8'de oradayız.
Köpekler gelebiliyor mu?
Tabii ki. Her zaman babacığım.
Sağ ol kızım.
Hadi bakalım, hoşça kalın.
Görüşürüz kızım. Bu anan getirmezse Perihan'a söyle o alsın beni.
Sen hiç merak etme babacığım. Annem seni getirmezse ben kendim gelir seni alırım. Hoşça kalın.
Ben şu kopyaların yanına bir gidip geleyim.
Ne? Niye?
Onlara bu akşam Betüşlerin evine gidemeyeceklerini söyleyeceğim. Herhalde torunlarımın karne günü kutlamasına gitmeyecek kadar vicdansız bir anneanne değilim. Onlar şatoda kalsınlar, biz gideriz.
Beni burada yalnız mı bırakacaksın tek başıma?
Ay telaşlanma Taci. 3-5 dakika içinde hemen gidip geleceğim.
Farkındaysan ben ışınlanamıyorum, uçamıyorum. Tek başıma ne yapacağım burada? Ya karşıma başka bir varlık çıkarsa? Hani her gezegende kendi koşullarına uyumlu hayatlar vardı.
Var işte, o kadar telaşlanma. Burada dakikalar salise, hatta saliselerden bile daha az. Sana şöyle izah edeyim. Dünyadaki 70 yıl burada, yani evrende 88.6 salise. Göz açıp kapayana kadar gider gelirim.
Dudu!
Ay niye telaşlanıyorsun? Gittim de geldim bile.
Ha? Ne? Ben? Hay Allah!
Aa, ayna Çilek'i gösterdiğine göre mutlaka bir şey yapacak.
Hadi dön ve ilk bakışta Buket'e aşık ol.
Nereye bakıyorsun? Çilek? Bana mı bakıyor yoksa bana mı öyle geliyor?
Evet, sana bakıyor.
Yok. Ama nasıl olur? Hayır hayır. Lenslerim kesin bana büyük geliyor. Hala bana bakıyor olamaz.
Evet, hala sana bakıyor.
Allah'ım. İlk defa bir erkek bana bu kadar uzun süre bakıyor. Bana bakıp kafasını çevirmiyor. Şu şanssızlığa bak ya. Okulun son günü beni fark etti. Ama bu haksızlık.
Ne olacak ya? Yani şimdi bakışırsınız. Eylül'de tekrar devam edersiniz.
Bir saniye kızlar.
Çilek bana doğru geliyor. Bana...
Çilek.
Ne oluyor ya? Ay, Perihan teyze ne olur yardım et. Ya ben arkadaşıma iyilik yapayım istedim. Bu mutluluğa dayanamayıp bayılacağım nereden bileyim?
Ah Çilek, ah Çilek.
Perihan teyze ne olur zamanı geriye alma lütfen. Bugün okullar kapanıyor, karnem çok iyi. Ya bana karne hediyesi olarak arkadaşıma mutluluğu yaşatma hakkını ver.
Hayır Çilekciğim. Kimsenin, kimsenin kaderini etkilemeye hakkı yoktur. Olacak olan olacaksa olur. Zaman geriye aksın.
Ya Ceren, ne yapıyorsun? İyi kızlar tırnaklarını yemez.
Ya ne yapayım? Çok gerildim ben.
Ya sanki takdirnameyi alan sen değilsin de benim.
Onun için değil tabii ki. Tatile giriyoruz diye. Annenler kesin kararlı mı yazlık tutmaya? O zaman biz hiç görüşemeyiz.
Ya yazlık tutmaya kararlılar ama kocaman adam oldum. Onlarla gitmek zorunda değilim.
Ama öyle bir şey dersen tartışırsınız.
İş bulacağım falan derim.
İş mi? Ne işi?
Ya yazın çalıştığımda sorun olmaz herhalde.
Yani sen yazın çalışır mısın?
E tabii bir iş bulmam gerekiyor tabii onun için.
O zaman ben annemle bir konuşayım. O yazın yanına birilerini alıyordu.
E peki beni alır mı?
Neden almasın? Sen bana çalışacağım, yazın burada kalabilirim de gerisini bana bırak.
İş bulabilirsem kalırım tabii. Hem babam İstanbul'da yaz sıcağında o ne yapacaksın falan demez.
O zaman ben annemle bu konuyu bir konuşayım.
İyi olur.
Tamam. Bakalım ne diyecek.
Çok merak ediyorum.
İstemem. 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 İstemem diyorum, istemem.
Aa, istemem, istemem, istemem. Ne bu afra tafra?
Tek bir şey isterim, evime dönmek.
Hayır efendim, dönmüyoruz. Dönmüyoruz, hiçbir yere gitmiyoruz. Taci, sen artık beni sevmiyor musun? Hani benimle baş başa kalabilmek için dünyanın öbür ucuna giderdin?
Dünyanın Dudu, kainatın değil. İnsanım ben yahu. İnsan insansız yaşar mı?
Adem'le Havva'nın komşuları mı vardı? Hem soruma niye cevap vermiyorsun? Artık beni sevmiyor musun?
Dudu saçmalama, zırvalama. Tabii ki seviyorum. Ama benim sevgim seninki gibi hastalıklı bir sevgi değil. Ben senin beni sevdiğin gibi sevilmek istemiyorum. Senin aşkın sadist, hep acı çektiriyor.
Öyle mi? Ben sana acı mı çektiriyorum?
Yahu ömrü sonsuz olan sensin. Benim seni kıskanmam, ömrümün sonuna kadar odalara kapatmam lazım. Bu kadın ben ölüp gidince kim bilir kimler onu öpüp koklayacak diye benim delirmem lazım. Ki sanma ki içim içimi yemiyor. Hala güzel kadınsın. İstersen prensesler gibi olacak gücüm bile var. Ama benim sana yapmaya kıyamadığımı sen bana yapıyorsun Dudu.
Ah, ben sana kıyamam asıl. Gerçekten, gerçekten böyle mi düşünüyorsun? Ah canım, beni ne kadar çok severmiş. Bak ben seni nerelere götüreceğim. Ay bu kocaya bütün kainat gezdirilmez de ne yapılır?
Ay hayır, istemem yahu, hayır. Dudu. Ay Dudu, nerelere getirdin beni, nerelere getirdin?
Orion'daydık, şimdi Sirius'tayız.
Hay Sirius'u batsın. İndir beni aşağıya ne olur, dünyama, evime götür.
Ah be adam, onu denedik olmadı, bunu denedik olmadı, oraya götürdük olmadı, buraya götürdük. Bugüne bugün tam 50 yıllık kocamsın.
Ha?
Hem de tam bugün.
Aa, evlilik yıl dönümümüz mü bugün? Ha ne bileyim kadın, buraya geldiğimizden beri gece. Günler, tarihler birbirine karıştı. Hadi inelim, evimize gidelim.
O zaman ömür boyu köpek olarak kalırsın.
Razıyım. Yeter ki ayağım toprağa bassın.
İnsanoğlu 2030'larda aydaki otele gidebilmek için şimdiden 200 bin doları bir kenara koymaya çalışıyorlar. Ben sana tüm evreni gezdiriyorum. Bunun kıymetini bilmiyorsun, bir de burun kıvırıyorsun. Hiçbir yere gitmiyorum işte. Burada kalacağız. Ve ömür boyu seninle birlikte burada yaşayacağız.
Allah'ım ben böyle manyak aşık görmedim. Tanıştık tanışalı beni köftemle bile paylaşamıyorsun.